Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Kafa Topu 2 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Neden gecenin birinde video attım diye sormayın. Bilmiyorum yani, gecenin birinde video çekesim falan tuttu. Bir Kafa Topu 2 oynayasım geldi. Tek başına sarmıyor biliyor musunuz böyle. Nasıl desem, bir böyle iletişim kurarak oynayacaksın ya, böyle konuşarak oynayacaksın. Yani tek susmak sarmıyor bana. Neyse arkadaşlar, şöyle ilk maçımıza rahat bir şekilde geçiyoruz. Ha. Takviyemiz bitmiş. Devam edelim o zaman, bir sıkıntı yok. <sighs> Arkadaşlar son zamanlarda vallahi çok maç kaybediyoruz da. Bu şampiyon mu? Değil. Evet. Oo. Da. Dur dur, tamam. Ciddileşiyoruz. Şimdi bu adam belalı birine benziyor. Hatta bela arayan. Evet. Hatta daha çok bela arayan mı desek mantıklı olur, anlamadım. Hı, bekle şimdi sen. Ben sana hatta gereken emoji birazdan atacağım. Bekle, çevirdiğimde atarım ben sana. Hadi be, ama sen de yani. İnternet de çekse şu top da bir aşağı düşse mi acaba diyorum. Gel lan buraya. Ya bak çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Adam çok toksit. Ve ya bak tamam, ben sana rövanş atacağım, orada beklersin, tamam mı? Ya oğlum bak bu adam hile. Vallahi diyorum hile bak. Bak bak. Atıyorum zıpladığında yani anladım. Bak. Nasıl anlamadım, top bana değdi, haberiniz olsun bu arada. Hadi lan maçtan çıkalım. Hadi hadi. Hadi. Bir daha uğraştım. Şu var. Abi yok, bu adam kesin hile. Karakteri falan da düşük benden bak. Neymar'ı gördün mü?
Oğlum ya 6 olsaydı keşke. Çık lan önümden. Piç. Bak bak. Tamam ben sana rövanş gelmezsem var ya. Bekle ben sana rövanşta sokmazsam var ya, bekle bekle. Hay Allah ya Rab. Ya, tamam bir kes hadi hadi kes ya. Tamam. Hadi bir dur ya. Sana bir bekle bekle. Gel rövanş lan. Bekleyeceğim bu ya kaçtı. Ya arkadaşlar yok. Adam gitmiş hileyi açmış, maç başlar başlamaz kazanacağından emin tabi, hile ya. Öğrenle gelme öğrenle gel. Adam zaten toksikliğin dibine basmış. Ben ne diyorum oğlum ya. Allah'ım yarabbim. Bir gene rakibim böyle. Ah. Bu kesin toksiktir bak. Öğrenle gel de bakayım be. Tamam. Ha, bunun karakteri sanki biraz fazla mı ya? Bu kız. Tamam dur, emojileri kapatayım. Lan bir çık önümden Allah'ın belası. Oh no sir. Ananın babaannesi. Olmaz, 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 o kadar değil. Bak görüyorsun değil mi? 40 yılın başı bir maç çevirmiş hemen toksitliyor. Anam efendi. Karakteri de kız herifin. Hadi be. Lan.
<laughs> Hanımefendinin interneti gitmiş he. He he. He. Neler neler oluyor, neler neler. Bu arada kadın çevirdi çevirdi. He. Lan oğlum. Tamam, rövanş atacağım. Allah'ım ya Rabbim, bak kızadı ya, bak yeter yeter ya. Vallahi bıktım usandım he. Ne bu? Gel. Boktan boktan oyunlara reklam yapıyorlar ya. Gel lan rövanş. <clears throat> Ne diyorsun? Hadi yürü git o zaman. Arkadaşlar ben bir hatta bak size 2 dakika reklamını yapayım bak. Şimdi şurada AdGuard var ya, buna giriyorsunuz abim benim şimdi. Girdiniz. Heh, koruma bende devre dışı, bak şöyle bir şey çıkıyor. Şu ortadaki tuşa basıyorsunuz. Aa, koruma etkin. Reklam meklam yok. Bununla birlikte AdGuard'ın başka bir şeyini yükletiyorlar da onu silerseniz yapın. O bir boka yaramıyor onu. Ne yaparsanız yapın. İlk bir yükleyin, ondan sonra tabii silin. Ya uygulamayı yükleyin, her şeyi anlayacaksınız siz. Allah Allah. Şimdi de bir reklam ver de göreyim. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda demiştim hatta, değil mi? Dediydim şey diye. Kendi kendine falan hiç kapanma şeyi yok VPN'in. Burada niye kapalı, ben kapattım. YouTube'dan bir video izliyordum, takılıyordu. Sebebi VPN olduğu için falan sandım. Bu ne oğlum? Sen ooo topuklu ayakkabı. Dur dur, işler kızıştı. Vallahi biz gittik şampiyon olacağız diye var ya. Gelen rakibe bak. Lan ben bunu ne yapacağım oğlum? Şutu mutu var adamın, baksana. Oo. Bizim boyumuz bile. Ama yeter be kanka. Bir daha sana zıplarsam. Hepiniz. Oğlum bu full yerden atıyor.
Yerinde dursam mı acaba ya? Az bir şey yerinde dur ya. Hoppidik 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 oynuyor her yerde. Az bir dur bak, az bir dur diyorum. Hoppin hoppin oynuyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya gelen rakibi görüyorsun değil mi karakterine? Bak sen şunun şapkalarına falan bak. Allah'ım bak ya. Görüyor musun ya? Olduğu yerde durarak gol atıyor ya. Ya olduğu yer. Ta tuş tuşuna. Yani tuş tuşu ne oğlum? Şut tuşuna basmadan bile gol atıyor bak. Ona 4 zaten yeniyor beni. Hadi bir çevireyim be. Şimdi bu şerefsizlik yapar gider zamanına da oynar. Heh, tamam hadi hadi devam ki. Yannak yannak devam ki be. Ya bak bir dur be top sende bir dur be. Allah'ını seversen bir dur ya. Hadi lan. Ya gel bir saniyede bir tane gol atmam lazım bunun içinde. Oyun yetmedi bana. Az e-sporcu falan getirsen ya. Püh. Ağzıma da toz falan girdi. Oyun yok ya, bu bana yetmedi. Bana git sen şey yap. Git e-sporcu falan getir ya. Onunla şey yapayım. Bu ne oğlum ben? Allah'ım ya. Ya tamam ben bunu yenerim şimdi. Ben bunu yenerim. Ama ilkten bir yine biz buna bol şansı çakalım da. Adamlığımızı satmayak baba. Hemen ağlamaya başladı bak. Küçük mitom benim. Sen ağlıyorsun mu lan? Hadi, hadi bir in oradan artık. Heh. Zıplayacaksın mı? Yoksa parmaklarımı... Ha. Yani gol çok güzel bir goldü resmen. Ben buna şimdi öğrenle gelip bir toksitlerim ya ben bu götü. Ne bileyim böyle karakterini marakterini bir boka benzetmeye çalışmış ama. Öğrenle gel kardeş. Ama emoji bulamıyorum. Heh, nerede? Öğrenle gel. Lan bu ne, bu ne ya? Elim kaydı vallahi. Tamam en arkaya gideceğim, en arkaya. Tamam dur. Ya of ya, maçtan çıktı herif.
Bu arada arkadaşlar, Allah belanı vermesin. Bu ne lan? Yok artık be. Ejder göz verdi. Yetmedi. Şu herifin karakterini de verdim. Neyse ya, ben ne diyorum size? Şimdi arkadaşlar durmadan kafa topu çek, yani ben durmadan bir tane oyunu durmadan videosunu çekerim zaten, bilirsiniz beni. Yani bir oyun yükledim. Yani E'si öğrendim, güzel oyun. Full çektim. Sonra ondan sonra ne çekmiştim lan ben? O şakadan şakadan. Ondan sonra ne çekmiştim video olarak? Yani bu aralar çok gözümde kafa topu var da sıkılırsınız diye yeni bir oyun buldum. Blood Strike adında bir oyun. Bunun videosunu bir sonraki videoda karşılayacaksınız. Haberiniz olsun. Ama duruma göre yani Blood Strike'ın videosunu çekeceğim. Bir sonraki videoda belki olamaz yani belki oyunu falan silmem gerekir. Derken bu kim ya? Hadi bol şans reis. Oğlum bu adam bak bol. Bol şans bol şans da demedi var ya bak. Sıkıntı dayı. Zamana falan oynuyorsa benim için çok sıkıntı ama ben bu adamı alırım, şutu yok. Oğlum bu ne lan böyle he? Kolum mu falan? Dur bakayım şu an. Hadi bakayım sen bana maç başı öyle bol şans demedin ya. Bir daha yapmayacaksın. Hoş bulamadım. Evet, hoş bulamadım gerçekten hiç. Bu adam kesin havalılığa oynuyor. Ben bilirim bu tipleri. Adam şey yapacak bak. Şimdi şu anlık maçı salıyor. Zaten 40 saniye falan var. İlerlerde kesin oynamaya başlayacak. Ben bilirim bu tipleri reis.
Bak bak. Şimdi oynuyor. Pardon, oynamıyor geç. Salıyor. Bak birden oynamaya başlayacak, maça çevirecek güya. Bak zıplamıyor mıplamıyor da zaten adam. Ya görüyor musun abi adamın karakterine, ayakkabısına falan bak. Hı hı, hı hı, aşkım aha. Aşkım çok bir de yanlışlıkla oyundan çıkıyormuşum. Ay ne güzel olur. Ne kötü olur yani. Güzel mi olur kötü mü olur? Karar artık tamam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Gülmeyecektin bana reis. Son golü daha ataydım. Hadi bir senden beklentim var şimdi. Belki rövanş istersin. Rövanşta belki sıçarsın ağzıma ya da abine mi verirsin? Bilmiyorum onu. Video olmuş 15 dakika, 20 dakikaya tamamlayamayız. Bu videodan hemen sonra Blood Strike çekebilirim. Yani peş peşe gelebilirler arkadaşlar. Allah her şey bana bağlı reis. Rövanş ne dersiniz? Direkt altına sıçmış ya bu. <sighs> Görüyorsun ya. Nadir bir karakter. Oo. Amatör. Bir dakika dur şimdi. Bizi de bir amatör atalım şöyle. Dur. Lan dur oğlum. Ya şu şey yok mu? Penaltı falan. Yok mu? Penaltı nerede penaltı he? Etkinlik karakteri. Lan penaltı var ya oğlum, ondan oynayacağım diyorum ama. Öf. Yok ya. A penaltı. Vallahi da buldum reis. Bir daha da kaybetmem ben böyle. Gerçi bu etkinlik de yani çok insanı yoruyor ya, biliyorsunuz mu? Ben videoyu bitireyim. Çok cıvıklaşlıklaştım. Ne dedim anlamadım bu arada. Tamam. Bir dakika lan. Benim elmas en son kaçtı? Şimdi niye böyle lan? Ne yaptım ben?
Oğlum yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kafa topu oynadık. 18 dakikalık. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben kaçtım.